Yoğun iş temposunda çalışanların bilgisayar başında geçirdikleri süre günde 7-8 saati bulabiliyor. Sürekli bilgisayara bakarak çalışmaksa gözlerde olumsuz etkilere yol açabiliyor. Bilgisayarın göz bozukluğuna neden olup olmadığı yönünde kendilerine hastalar tarafından sorular yöneltildiğini belirten Meddem Hastanesi Göz Hastalıkları Uzmanı Doçent Doktor Hüseyin Ortak, bilgisayar aslında gözde kalıcı bir hasar oluşturmaz, sadece göz kuruluğuyla göz yorgunluğuna neden olur dedi.
Bize sıkça sorulan sorulardan bir tanesi de bilgisayarın göz bozukluğuna neden olup olmadığıdır. Bilgisayar kullanımı aslında gözde kalıcı bir hasar oluşturmaz. Sadece göz kuruluğuna ve akomodasyon dediğimiz yakına bakmaya bağlı olarak göz yorgunluğuna neden olabilir. Göz yorgunluğunun nedeni ise yakına bakma esnasında gözdeki siliyer kas dediğimiz biz kasın sürekli kasılı durumudur. Kasılı kalması durumundan kaynaklanır.
Sürekli bilgisayar karşısında çalışanlara uyarılarda da bulunan Meddem Hastanesi Göz Hastalıkları Uzmanı Doçent Doktor Ortak göz ağrısına da değindi.
Yani sürekli bilgisayara bakarak çalışan kişilerin özellikle her 45 dakika 1 saat arasında gözlerini bir 10 dakikada olsa dinlendirmeleri bu ağrıyı dinmesi için, ağrının ortadan kalkması için yeterli bir neden olacaktır. Göz ve çevresindeki ağrılar günlük hayatı olumsuz etkileyebilecek düzeyde olabilir. Gözdeki ağrı saf göze lokalize bir ağrı olabildiği gibi üveit, romatizmal hastalık ya da migren gibi sistemik bir hastalığın bulgusu da, habercisi de olabilir. Bu yüzden gözdeki ağrılar ihmal edilmemeli, tedavi edilmeli ve ciddiye alınmalıdır her zaman.